Bugün video atamadım. Ee, FIFA arkadaşlar, ben interneti buldum ama şu an kendi internetimi kullanıyorum çünkü çekmiyor ama e, bir yılda çekiyor. Şu anda çekemez ama nedense çekmiyor. E, bilmiyorum. Ama arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim. Ee, ben FIFA videosu çek aslında çekeceğim ama in, yani internet Wi-Fi buldum bak. Wi-Fi e, ben, benim telefonumda Wi-Fi ile giriliyor. O FIFA Mobile belki size aynıdır. Neyse. Ben Wi-Fi ile girmek istiyorum. Ama Wi-Fi yani FIFA'yı kaldırmıyor. Yani artık çok eski bilmiyorum. Ciddi ciddi kaldırmıyor. Neyse. Ben de arkadaşlar ne yaptım? Ben de Brawl Stars aslında ben dün çektim. Dün internet olmadığı için bir türlü hiçbir şey yapamadım. Onun için tekrar özür dilerim ama merak etmeyin, şu anda internet çekiyor. En azından video çekip yani belki saat biraz geç atabilirim. Ama en azından video çekeyim. Dynamike. Bu arada arkadaşlar tekrardan özür dilerim. İnternetim çekmiyor diye maalesef ki. Şu an ben kendi internetimle girdim ama kendi internetimi eğer çok harcarsam önemli bir yerde eğer e, kullanamam. Çok harcamamam lazım. Yani en fazla üç dakika çekerim. E, videoyu işte yayınlamak için internet gerek. Onun için de işte çeken odaya giderim. Ben çeken odaya şimdi gitmem lazım ama şimdi oraya e, aslında gidemem şu anda ama neyse. Şimdi şöyle şunları alalım arkadaşlar. Şöyle şunu alalım. Aldık, ne güzel mis gibi oh. Şöyle arkadaşlar. Bunun kaç tane şey var? Yabancı. Bunun iki tane var. Elveda. Hadi bay bay. Anca öyle atarsın işte. Budur. İşte bu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar nasıl oynuyorum? Ha, neyse boş ver ya. Karizması koyma olmayak biraz. Hayır.
Budur. İşte bu arkadaşlar. Arkadaşlar burada ee, tekrardan özür dilerim, fazla oynayamayacağız. Ve Ender çıktı. Bakalım ne çıkacak. Ama güzel oynadık yine de arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.